Evet, P V C pencere takımını yapacağız. Onun için ilk baş eski pencerenin tahtalarını sökeceğiz. Baş camı kırmakla başlıyoruz. yüz on sekiz değil mi?
Evet.
Ta. Ta.
Hamza dikkat et, ablanı vurma.
Pencere arkadaş kırmasanız ya.
Vurma ya. O pencereler içine aldık onu ya. Pencereler içine aldık onu. Etmez ki. Pencereler anca.
Evet, yıkım işlemini bitirdik. Şimdi yanları sıvayacağız pencereye oturtmak için. O yüzden şimdi alçı sıvamızı yapacağız. Buradan tam ortadan ikiye bölüyoruz.
Çimentomuz hazır kum çimento karışımı olduğu için kum koymuyoruz. Hemen suyla ıslatıp ıslak çimento haline getireceğiz.
Devam et.
Evet, biraz ıslattıktan sonra karıştırıyoruz çimento haline gelmesi için. Biraz böyle yakından al. Tamam. Çimentonun daha iyi tutması için kuru betonları biraz ıslatıyoruz çimentoyu çekmesi için. Evet, ıslattıktan sonra başlıyoruz çimentoyu dökmeye.
Bunlardan koyardınız orada şey yaptınız ya.
Koyduk koyduk.
Kiremit olsa sağlam olur. Dümdüz yap da.
Evet, çimentomuz çok sıvı olduğu için biraz kum ilave ettik koyulaşması için. Ondan sonra bu şekilde karıştırıyoruz. Biraz daha koyulaştı şimdi.
Şurada bir tane işte amcam video çekiyor.
Çekme hocam, çekme çekme.
İşte böyle.
Olmadı olmadı ya.
Baba, babamı göstereyim. Yalnız ışıktan çok görünüyor. Baba kameraya gülümse.
Annem bırak şu telefonları iyice mahvettiniz ha.
İşte iş yapıyorlar burada, camları falan takacak.
He.
Burayı daha yapacaklar. Heh, bak şöyle.
Evet, mermeri yerleştirdikten sonra camı yavaş yavaş koymaya başlıyoruz.
Başı yanı başını niye doldurmadı bunlardan sonra be?
Pencereyi güzelce sıkıştırarak yerleştirdik. Şimdi sağlam olması için vidaları sıkıyoruz.
Ha, getir getir.
Tamam.
Tamam. Kuş yap abi, abi kuş.
P V C pencere kasalarını taktık, oturttuk. Yanlarını çimentoyla kapattık. Her iki pencereyi de, orayı ve burayı.
Baktım canım. Ben sana demiyorum.
Bu şekilde yanlarıyla kapattık. Normalde bunların aralarına silikon sıkıyorlar. Ee, biz biraz fakir işi yaptık. Yanları direkt betonla kapattık. Silikon almaya uğraşmadık. Birazdan da bu açılıp kapanan pencereye takacağız ve işlem bitecek.
Oo komşu.